Şimdi şey var ya, keçi sakal.
Evet.
Kerkenez. Şimdi biz diyor Ütopya'nın kara lekesini temizledik diyor, tamam böyle. Böyle ama kafa böyle dolanıyor, tamam mı? Lan yürü git. Herif inekleri hayvanların hepsini satalım dedi. Pub yapacağım dedi oraya. Gece hayatında para var abi yapıyor şimdi. Murat abi <laughs> Türkan ablayı ikna etmeye çalışıyor falan. Ondan sonra
Ve şey de değil ha, laf da değil. Her şeyini çiziyor. Tuvaletini ayarlıyor.
tabii tabii.
Kadın erkek sahnesini ayarlıyor.
Tabii. Tabii.
Öyle goy goy değil, şaka değil yani.
Tabii. Ondan sonra ne oluyor işte? Aldık. Kara lekeyi temizledik. Onu hallettik. Bunu yaptık. Evet falan. Ya yapıyor.
Sen ilk önce ineğin altını temizle. Ondan sonra kara lekeyi temizlersin. İnek kaç ay? Şey gitti. Altı.
Yürü git.
Veriyordun.
Senin sıfatına tükürürüm. Devam et.
Hani giderken ajandayı veriyordun?
Onu önce o keçi sakal kardeşine sözü tuttu, tutacağını da söyleyecektin. Önce sözünü tutsaydı ben onu ajandayı bırakırdım zaten.
Hangi sözü?
Birleşme sözü. Kaypaklar size. Devam et şimdi.
Error ver.
Kurnazlar.
Error verdi. Fatal oldu şu anda.
K O.
Bilmiyor ki, öncesini bilmediği için el alemin lafıyla hareket ediyor. Anladın mı? Ama buradaki en büyük kara leke şudur kardeşim. Şimdi erkek arkadaşı olduğunu bile bile bir kıza yanaşarak onun aklını çelip ayartıp kız arkadaş edinirsen asıl Ütopya'daki en büyük kara leke budur. Ha, biz bu kara lekeyi Kurretülayne'e yollayarak temizlemiştik. Geri geldi. E bir daha temizleriz. Sıkıntı yok zaten. <laughs> Anladın mı? Ha şu da var. Sen erkek arkadaşın olduğunu yani bile bile buna özel hayatıma girmeyin, aa, lanet olsun. Çocuk yazmış. Acılar içinde bir mektup yazmış o çocuk.
İzledin mi onu?
İzledim. Sen ne anlatıyorsun? Ha, bizim ilişkimiz zaten bitmişti. Uydurmasını yapıyor bir de. İlişkisi bitmiş bir insan öyle bir mektup mu alır? Sen ne anlatıyorsun ya? Bırak bu olayları kardeşim. Bunların işi gücü palavra ya. Ondan sonra biz kara lekeyi temizledik. Biz kara lekeyi temizledik. Ne temizledin? Rush. Kısaca rush diyebilirsiniz.
August Rush.
Hava enteresan bir şekilde serin değil mi ya?
Üşüdün mü?
Ha, giyinirim birazdan.
İyi ya, gelenler gidenler bitti. Ben yarın o şeyin altını dizelerim. Çardağın.
O kolay bir iş değil ya.
Hı?
Kolay bir iş değil o iş.
İki sıra, altı sırası bitmişti. İki sıra ben yaptım. Su terazisini falan ayarlıyorum. Zeminini sıfırlıyorum. Arasını doldurmadım ama daha hepsi bitince dolduracağım.
Hı.
Ne bağırıyor ya hala orada?
Anne şey
Ya. Şimdi Kurretülen geldi ya, onun acısı orada. Kurretülen geldi ya. Onun acısı orada. Kurretülen geldi.
Sen kitap okumayan bir adamdın.
Murat'ın oylar düştü. Sıkıntı orada biliyor musun?
Artık tuvalette kitap okuyorsun. Hayırdır?
Parametreler değişti.
reisi ilgi göstermiyor artık ona.
Reisi ilgi göstermiyor ya.
Hayır, kalkıyor Tuncay'a diyor ki Serkan, Noyan, Pınar notlaşıyorlar arkandan diyor.
Ya bıraksın ya. Şey, şimdi reisi ilgi göstermiyor ya, o şam fıstık falan yiyemiyor, sıkıntı orada.
Notları çıkarın, notunuzu vereceğim. Bir almış mı, iki mi, üç mü, beş mi, kaç aldınız bakacağım.
Sen çıkar notları. Sen çıkar notlarını. Hadi kırmızı defteri getirin.
Çıkarın notları.
Hadi kitapları getirin.
Murat senin horozluğun ancak arkadaki kümeste devam et.
Serkan!
Hadi. Hıyar doğmuşsun kelek öleceksin.
Rezil! Rezil sen hiç konuşma rezil!
Hıyar doğdun kelek öleceksin. Devam et.
Bana bak, bu kuyu kurudu.
Hadi bıngıl Murat.
Şurada bir kuyu açacağız. Bir yardımcı ol.
Bıngıl Murat, bıngıl.
Kuyu işlerine sen bakıyorsun.
Bıngıl. Sen ancak o kuyuya sağdun sütleri dökersin.
Bak şuraya, şuraya. Şuraya.
Devam et. Sen sütleri dök o kuyuya artist.
Error verdi yine.
Gene error verdi bak ya.
Peynir, peynir, peynir dök.
<laughs> Error verdi.
Pes etme Serkan!
Pis adam, git elini yüzünü yıka bari.
Pes etme!
<laughs> Onlar var ya, acayip yediremiyorlar ha geri dönüşü böyle.
Ağlama Serkan!
Nasıl gelir? Nasıl geri geldi? Hayır, hayır.
Bu Kuretülay çıktığında böyle hmm, konuşamayan bir tipti değil mi?
Ha?
Şimdi içeride aynı ama bu sefer Semih'in gölgesinde ki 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 ki. Kedisi tırmalıyor beni. Diyorum ki karnesi var mı? Aşısı var mı?
E yoktur herhalde.
Gülüyor. Var. Ama gö- göster göreyim hangi aşısı var? Yok. E yok çünkü karnesi yok kedinin.
Ha. Bunlar ay yok muydu Semih?
Kedi işine geldiği zaman onun kedisi, işine gelmediği zaman Ütopya'nın kedisi. Onlar burada doğdu.
Ütop. Burada da onlar.
O zaman diyorum madem buranın kedisi, ben de dedim sesleniyorum birine.
Pasaportu var onların da. <laughs> Ütopya pasaportu var mıymış?
O zaman ben de dedim sesleniyorum.
<laughs> Oy kullanabiliyorlar mı?
Sesleniyorum buradan, bu kedileri sahiplensinler. Doğru düzgün bakacak aileler sahiplensinler.
Açlıktan mutfağa dalıyorlar ya.
Ya ben ilk gel ilk geldiğimde ilk geldiğimde tavşanı sev- sevdirmiyordu bana.
Ya bak kedi ayağımın dibindeymiş. Ben bilmiyorum. Kedi sessiz sessiz gelmiş ayağımın dibine.
Benim diyordu onlar.
Bir hareket ettim. Kediye bas, basıyormuşum, hayvancağız da canavliyle beni tırmaladı. E, çığlık attım bilmem ne, bunlar gülüyorlar ya.
Evet.
İnsan olan normal insan der ki aa Pınar bir şeyin var mı? Ya dersin ki
Hayvana bir şey oldu mu?
Normal dedi, normal.
Veya
hayvana bir şey oldu mu? Sana bir şey oldu mu? Yerinden kımıldamıyor. Kıkır kıkır gülüyor. Bırak bırak Semih diyor. O şu an çok kötü gözüküyor. Biz böyle iyi gözüküyoruz diyor. Bunu mu dedim akıllı ettin? Önceki Ütopya'da kiraz küpelerin ve şapkanlaydın. Şimdi mavi saçın ve fiyonklu kedinle mi buradasın?
Hiç mi bir şey akıl etmedin arkadaşım sen ya?
Ay.
Matematik yapmış işte, nasıl iyi
Noksan,
Böyle
görünüyorum falan.
noksan.
böyle böyle devam etsin, yazarız diyor, yazarız. Sen böyle devam et, yazarız yazarız.
E yazın.
E yaz, ben doğum.
İki saattir niye ağlıyorsun ya?
Az kaldı. Yemeğin hazır, az kaldı. İşine bak.
Bak millet oruç oruç.
Senden konuşacağım zaman senle ben sorarım.
Sen de oruçsun.
Sen ondan sonra cevap verirsin.
Sen de oruç. Niye ağlıyorsun ya?
Tamam mı evladım? Tamam mı oğlum?
Allah Allah. Milleti rahat bırak ya. Düş şakasından. Niye ağlıyorsun ya?
Evladım, seninle konuşacağım zaman ben seni çağıracağım. Tamam mı? Artık karşıma mı oturursun? Dizime mi gelirsin? Nereye bilmiyorum.
Murat abi.
Ben o zaman senden konuşurum.
Adamı bak oruç, Ramazan'a saygı duy. Bari insana ve insanlığa saygın yok, Ramazan'a saygı.
Geçen gene eğlendik.
Geçen
Hep eğlen, rüyasında eğleniyor. Hayır, hayır, yirmi birinci gün mü?
Şimdi şöyle bir şey, Raşit'le Buket konuşuyorlardı. Ee, Bahadır falan geldi, hep beraber yemek yiyelim, mangal yapalım diye düşünülmüş. Sofra kurulacak, hep beraber otururuz değil mi?
Tamam. Benim için sıkıntı yok ki. Ben iştirak ederim ya.
oturur.
Bizim yemeğimiz de var, götürürüz.
Ortak sofra kurarız.
Dolmayla makarnamız da var, götürürüz.
Şimdi Semih'lere sorarım, soralım diyeceğim ama o kabul etmez.
Ama ne yapacaksın onu sorup?
Et, e- etmez etmez.
Semih doğuştan geçimsiz.
İftar yemeğini yemedi ya.
Etmez etmez.
Bak Serkan ne oldu biliyor musun? Meral geldi bize, dedi ki arkadaşlar iftar yemeği veriyorum, katılmak ister misiniz? Ben dedim ki iftar yemeği ise katılırız. Ha, o iftar yemeğini yaparken bizim grubumuzu karaladı, seni karaladı, destekçilerimizi karaladı, beni ayrı, Tuncay'ı ayrı. Dedim ki bak iftar yemeği diyorsun, o zaman karalamayacaksın. Benim olduğum yerde bize dair düşünceleri karalayamazsın, kişileri karalayamazsın dedim. Her neyse allem ettik, kallem ettik, sustuk. Oturduk onlarla iftar yemeğine. Baktım Semihler yok. E dedim nerede Semihler? Onlar gelmediler. Ben ne anladım bundan? O zaman biz de gidip oturmazdık.
Ya benim vermiş olduğum örnek şuydu bak. Temsili verilen iftar yemeklerine <clears throat> şimdi Diyanet yapıyor bu işi kardeşim. Bu çok önemlidir çünkü. Ondan sonra ve öteki e, dini liderler de davet ediliyor.
Tabii tabii tabii. Evet.
Anladın mı?
Evet evet.
Bu adamlar iştirak ediyorlar, saygı gösteriyorlar, icabet ediyorlar ve seve seve iştirak ediyorlar.
Davete icabet ediyor.
Öyle mecburiyetten değil. Sen nasıl bir adamsın kardeşim? Şuradaki iftar sofrasına oturmayı kabul etmezsin.
Ha? Yani biz Meral'e çok mu meraklıydık? Biz oturduk. Bu, bu güzel bir vesiledir. Oturduk. Bir baktım sofrada altı yedi tane de tabak var. Semihler nerede? Yok, reddetmişler. Bizle aynı sofraya oturmazlarmış. Biz de Meral'le aynı sofraya oturmayız.
Hiç kimse kusura bakmasın ama
Ama iftar yemeği dedik. Çağırdı gittik.
Bunun elle tutulur yanı yok. Bu davranışın elle tutulur yanı yok.
yok, yok yok, elle tutulur yanı yok. Hiçbir şekilde yani. Bu
Düşmanlığı körüklemek, düşmanlığı daha da keskin çizgiler haline getirmenin kimseye faydası yok. Ama burada düşmanlık biterse kim biter abi?
kendileri biter.
Semih biter.
Semih biter yani.
Semih biter.
Tabii.
Şimdi önümüz bayram. Bayramda ne olmaz?
Küslük.
Kırgınlıklar, küslükler biter derler.
Hmm.
Bu,
Semih'in ben bayramda yapacağını şimdiden kestirebiliyorum. Gelin elimi öpün.
bak şunu söyleyeyim ben sana.
Bizim geleneklerimizde ondan sonra örf adet ananemizde bu vardır. Akrabalar, arkadaşlar küs olur, darılır, bir şey olur. Ama bayramda barışır kardeşim. Bayramlar hep öyle, o yüzden güzeldir. Şimdi sen burada örnek teşkil etmek istiyorsan Ütopya çatısı altında bizi takip eden insanlara bunu yapmak doğrusudur. Yapmayan yanlıştır abi.
Yanlıştır. Yanlışın babasıdır.
Kıza diyorum ki hiçbir şey öğrenememişsin geçmişinden.
İki hafta sonra bayram işte.
Bu kafayla gidersen yaşayacak çadır bulamayacaksın kendine diyorum. Sen Ütopya'yı zora sokuyorsun, yazacağız seni diyor bana.
Kim o?
Kuretülay.
Ha.
Niye ben Ütopya'yı zora soktum böyle bir şey dediğim için?
Şapkalı güzel mi?
Anladın mı? Aynen.
Matilda ya.
Lan Meksika'dan gelmiş gibi ha. Meksika'ya mı gitti acaba <laughs> önce?
Hayır sanki kız Ütopya.
Baha'ya mı gitmiş yarımadasına?
O böyle şapka mı olur ya?
Burayı ne sandın sen diyorum. Burası Ütopya diyor. E, o zaman niye beni kıyafetime göre eleştiriyorsun? Kalkmış diyor ki ay bak zaten onun ne olduğu belli. Bir bize bak bir ona bak diyor.
Nasıl, ne demek ne oldu belli anlayamadım ben.
Böyle beni böyle şey yapıyor işte. Yerecek bilmem.
Neyin varmış? Hayır, bu kıyafet kötü bir kıyafet mi?
Bu önceki. Hayır kız dedim ki bak burası burası ne? Ne sanıyorsun burayı? Burası Ütopya.